Hepinize merhaba arkadaşlar. Gördüğünüz gibi biliyorsunuz bu seviyeyi. Arkadaşımın Trollüyorum serisine hoş geldiniz. Bugün dördüncü bölüm ekranlardayız. Bugün arkadaşlar ben bu seviyeyi bir sezon finali yapmak istiyorum arkadaşlar. Ben bu arkadaşı alıyorum ya, bu arkadaşlar zaten biliyor benim şaka yaptığımı. O yüzden ben bu seriyi sezon finali yapıyorum arkadaşlar. Şu an başta, başta gördüğünüz gibi sezon finali yazacak arkadaşlar. Dördüncü bölüm arkadaşlarımı trollüyorum. Dördüncü bölüm sezon finali arkadaşlar. Yeni sezon gelmek istiyorsanız eğer bu videoya on dokuz on sekiz beğeni atarsanız o hemen gelecek ama şimdi değil. altı ay sonra, altı ay yedi ay sonra. Çünkü biliyorlar, unutmasını sağlayacağım. Bu benim şey videom olacak. Bakalım arkadaşlarım son kez sezon finali şakamda inanacaklar mı inanmayacak mı? Ben aslında ben bu sezon finali yapmaya karar vermiştim. Ama artık sezon finali yapacağım arkadaşlar. Bu seri bitti. Sezon finali yapacağım. Ara vereceğim. altı aylığına. altı beş aylığına çünkü biliyorlar çünkü. O zaman sonra da bilmezler. Ben o zaman iyi bir troll yap troll yapacağım onlara. Unuturlar o zaman. Şu an şimdik bazı arkadaşlarımı alıyorum arkadaşlar. Şimdi bakıyoruz. Mesela kim arayalım? Kim kim kim? Bakalım. İlk öncelikle Muhammed Akıncı'yı arayacağım. Ben bu sefer Muhammed Akıncı'yı arıyorum arkadaşlar. Evet, çalıyor. Ses duyuyorsunuz şu an. Ses olun. Hadi bakayım, devam başlıyoruz. Alo.
Alo.
Ne yapıyorsun Muhammed Akıncı? Uzun zaman oldu görüşmeyeli.
Aynen aynen. Ne yapalım öyle oturmuşum.
He, oturdum da şey e, ben bu arada sana bir şey demek istiyorum ya.
Ne diyeceksin?
Ya ben kanal ben diyor e, kanalda değişik bir içerik paylaşsam mı acaba? Değişik bir içerik.
Ne?
Değişik bir içerik.
İçerik kanalında mı?
He he, değişik, sen bana bir kanal şey önersene. Merak ediyorum. Kanalımda değişik bir içerikler paylaşmak istiyorum da hani. Mesela ne çekeyim? Video olarak.
Mesela sen ne videosu çekiyorsun?
Ben şu an şey videosu çekiyordum. Ne, neydi? Brawl Stars, Clash Royale falan işte.
Hmm. E, futbol çekiyor musun?
F bu bir tane çektim, çok izlenmedi.
Hmm, o zaman... Allah. Bilemedim ki ne için nasıl bir şey çeksen.
Acaba bıraksam mı? Çekmeyeyim.
Yok bırakma, mesela senin en çok izlenen videon hangisi?
Benim en çok izlenen videom ders videosu var bir tane. Fen. Fen bilimi eskiden bir yıl önce.
Dört Ha, çok mu, çok mu izlenmiş o?
dört yüz izlendi.
Vay.
O yüzden ya, ya silerim ya da kalır. Bilmiyorum işte.
Bence, bence kalsın ya.
Ya silmek en doğrusu da. Da çok bilmiyorum işte.
Hmm.
Şaka.
Şaka mı?
Evet.
Ya benim, benim de aslında şaka olacağı da neyse.
YouTube. Sen, sen şu an biliyorsun zaten. Şu an YouTube'dasın arkadaşlar. Merhaba de.
YouTube'da mısın? YouTube'da mıyım? Ha pardon.
Merhaba de.
Merhaba.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi üç yüz on beş abone olduk. üç yüz on beş aboneyim şu an.
Yani bak bu abone biraz az. Bunu çoğaltman lazım Avşar.
üç yüz aboneye geçtim ben bu arada he.
Aynen yani. Güzel bir abone.
İşte öyle troll için aradım seni de. Seni arayayım dedim. Benim başka bir arkadaşım.
Kandırıkçı aslında. Sen bildiğin kandırıkçısın ha.
Çünkü bu sezon finali seviyesi. Arkadaşım trollüm sezon finali. Bu. Şu an çektiğim.
Ya.
O yüzden. Şimdilik. Neyse hadi sana görüşürüz.
Anladım sen.
Ben başka bir sınav arıyorum. Ondan sonra konuşuruz.
Tamam görüşürüz.
Seni ben seni ararım ondan sonra ak- akşam falan. Hadi görüşürüz. Bay bay.
Tamam görüşürüz.
Bay bay.
Görüşürüz.
Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Muhammed Akıncı'yı aradık. Akıncı inandı her şeye. Sıra ikinci kişi. Kim arıyorum arkadaşlar? Biliyorsunuz ki mesela o videoma çıkmaya çalışmıştı. Ama çıkmadı. Bu sefer onu arayacağım. Ama o bak, eğer açarsa bu ilk defa video çıkacak. Çünkü o çok çok bilmiyor benim böyle video çektiğimi. O da kişi kim vesile olacak arkadaşlar. Ondan sonra kim arayayım? Hemen yoruma yazın. Hemen arıyorum. Normalde arayacağım bu arada. Çünkü ev WhatsApp olmuyor. WhatsApp çık. Olmuyor WhatsApp'ı. Şimdi böyle normalde arıyorum. Hat meşgul. Arkadaşlar hat meşgulmuş. Ee, birisiyle konuşuyoruz yani. Bak neyse şimdi e, devam edelim. Yüz yüz arar, yüz yüz beni falan arar yüz yüz. Eee kim arayayım arkadaşlar? Kim çıkmadı? Ee, kim çıkmadı? Ee, Soner çıktı. Soner alsam mı ki? Yok şimdi o biliyor. Onu söylemeyeceğim daha. Kim alsam? Hamza'yı mı alsam? Arkadaşlar Hamza'yı arıyorum he. Haberiniz olsun. Arıyorum Hamza, Hamza'yı arıyorum arkadaşlar. Bu benim videom ilk defa çıkıyor. Bu da açmayacak arkadaşlar. Şimdi başka birisine geçeceğim. Bu sefer. Bu sefer ciddi, daha da ciddi arkadaşlar. Bu sefer daha da ciddi yapacağım. Çok üzüleceğim bak. Bir kişi arıyor çünkü bilenler var bazıları. Bilenlere çok üzüleceğim böyle. Ya ben ne yapsam bilmiyorum ya. Üzüleceğim şöyle. Öyle davranacağım. Çok mükemmel bak hareket he. Böyle inanıyorlar. Çünkü neden? Biliyorlar çünkü. Şimdi sonra sonra sonra.
Çok üzgün, üzgün.
Avşar.
Efendim Soner ya.
Alo.
Alo, ne yapıyorsun ya?
İyi, sen ne yapıyorsun Avşar?
İyi oturuyorum ben. Sana bir şey diyeceğim ya.
Buyur canım benim.
Yani beni şey e, yani bazı YouTube diyor ya, YouTube'da ilgili sen çekmiştik ya videolar.
Okulda mı?
Hı hı. Okulda bir de arkadaşımın trollüyorum şey çekmiştim ya.
He.
Onu şey diyorlar. E, Soner'le yine çek diyorlar. Soner hangi oyunu oynuyorsa diyorlar, onu çek diyorlar.
Hangisini ya, anlamadım şimdi.
Diyordu şey e, şey diyorlar. E, Soner ve bir de şey çektin ya diyor, lise arkadaşlarımla çektim. Bir de şey arkadaşıma şaka yaptım. Soner, Soner'e gibi bir tane video çek diyorlar.
Evet.
Ay tek Soner'li gibi. Ben de diyorum.
Nasıl bir video olacak bu?
Şey mesela senin oynadığın bir tane Crash Show var, ben de oynuyorum ya, öyle gibi bir şey. O öyle bir şey.
Tamam o zaman sen bana Clash Royale'den tekrardan istek at, beraber oynayalım ve atarken video çekelim, olur mu?
Olur. Ben zaten öyle düşünmüştüm.
Tamam, şimdi daha telefon açıkken istek at.
Şaka.
Şaka mı?
He, yine şakadasın. Ama bu sefer sezon finali şakası. Sezon finali.
<laughs> Sezon finali ya var ya, yine kandım Avşar ama bunu ciddi söylüyordum ben ya.
Neyse tabii ben sana istek atarım zaten. Ben videodan sonra zaten istek atarım sana. Ben sana yazarım. Videonun sonunda. İşte böyle sana bir sezon finali şakası yaptım. Sezon finali. Bu sefer e, ben bunu ben bunu beş ay altı ay sonra göndereceğim.
Ya aman.
Çünkü siz unutacaksınız ya o zaman. Bilmeyeceksiniz. O zaman göndereceğim.
He.
beş altı ay sonra. İkinci sezon.
Bunu ben cidden inandım ama var ya. Hiç şaka oldu aklımın ucundan bile geçmedi.
Öbürüne, öbürüne inanmıştım.
<laughs> Evet.
Buna da inandım. Ben ben çok iyi ben çok iyi ciddi konuşuyorum ya. Benden böyle şey bekleyesin işte. Ben çok iyi ciddi konuşuyorum.
Herkes inanıyor ki sana.
Evet, bu sefer mesela zaten bilenler zaten üzgün konuşuyorum. Ben senin gibi böyle evet sonra şöyle oldu, şöyle oldu diye üzgün konuşuyorum işte. Öyle anlamıyorsunuz.
Başka kimlere yaptın?
Benim bir tane ortaokul arkadaşım vardı Muhammed Akıncı diye, onu aradım. O da inandı.
Başka?
Başka yok. Başka kim alsam bilmiyorum. Düşünüyorum şu an. Bilmiyorum şu an YouTube'da. Bir, kim alayım?
Selim'i ara. Selim kesin açar.
Selim'i bir de Eser'i alsam o açar mı ki o?
Ara yine de bir bakalım.
Onu ben bir normalde aradım da hat meşgul dedi nedense. Hat.
Tam tekrardan ararsın, bir bakarız.
O, o zaten beni arada sırada arıyor ki zaten. Ben mesela o zamanlardan aramıştı zaten beni.
Esra mi sen arada sırada arıyor?
Evet mesela arada sırada aramıyor da şey mesela bir gün aramıştım mesela. Tek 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 bir gün aramıştım onu YouTube için. O da açmamıştı, o zaman tekrar geri, geri, geri dönüş yaptı. Alo şefim ne yapıyorsun diye. Demiş ya okulda kalıyorum o zaman.
Ama o zaman hiç o, hiç onunla ilgili şey video, hiç o video çıkamadı. Diğerleri çıktı da.
Şanssız o zaman YouTube'a çıkamıyor.
<laughs> Bir de Hamza'yı da aradım. Hamza'yı da aradım bu arada, o da açmadı. Hamza.
Hamza bu aralar birazcık meşgul. Hamza'yı tekrardan arasan açar büyük ihtimalle.
Şeyden mi? Normalden mi? WhatsApp'tan mı?
Normalden ara ya şey Hamza'ya.
Normalden mi arayayım?
Evet.
Nasıl davranayım ona? Üzgün davranayım, çok üzgün bir şey.
Ya ona seninle video çekmemi istiyorlar değil de daha fazla üzgün şeyler söyle.
Ha.
Ya da şey ben kavga ettim beni dövdüler desene.
Öyle desem var ya. Çok pis küfür eder ha. Küfür eder mi acaba? Küfür etmesin burada.
Yok. Ee, küfür etmez de sen yine de söyle. De ki ben kavga ettim beni dövdüler falan da bakalım ne tepki verecek. Onu çok merak ettim.
<laughs> Tamam. Hemen ona hemen onu normalden bir arayayım hadi. Sen de sonra arayayım.
Olmazsa o açmazsa Selim'i de ara, aynı dediğim şeyi yap, tamam mı?
He, kavga ettim birisiyle.
Evet.
Tamam. Hadi görüşürüz. Ararım ben seni videodan sonra.
Görüşürüz.
Atarsın istek. Bay bay.
Tamam.
Selim'i arayacağım şimdi. Dur. Selim'i alayım. Dur Selim'i. Selim'i aldım. Çok üzgünüm.
Alo.
Alo Hamza, ne yapıyorsun ya?
Alo.
Alo ben Avşar Efe.
Sesin gelmiyor.
Avşar Efe. Alo. Ge- geliyor mu?
Kanki vallahi sesin gelmiyor.
Normalden arayayım seni. Dur normalden şey WhatsApp'tan arayayım.
Sen kimsin?
Avşar.
Avşar mı?
Evet.
Ne oldu Avşar?
Bir şey diyeceğim sonra şey Hamza. Ben kavga ettim de okulda.
Ha? Yo.
Ben ettim ben. Ben ettim kavga.
Sen etmedin ki, görmedim ben.
Ya bir tane çocuk bana sat sataşıyordu bana. Bir tane çocuk var bana çok, çok, çok kötü sataşıyor bana. Sinirlendiriyor beni.
Kanki senin sesin gelmiyor biliyor musun? Gelmiyor sesin.
Neyse senin bir WhatsApp'tan arayayım ben.
Çeken bir yere geç, öyle konuşalım, tamam.
Tamam.
Hadi çeken bir yere geç.
Tamam.
Konuş bakayım.
Dur şöyle bir geçeyim.
Tamam, geldi sesin. Şimdi anlat bana.
Şey ya bir tane çocuk var bana hemen bulaşıyor bir tane çocuk. Uzun boylu.
Bir tane çocuk sana mı bulaşıyor?
Evet evet.
Adını biliyor musun?
Bilmiyorum başlasında muhasebedendi.
Muhasebeden sana karışıyor.
He.
Tamam, yarın sen bana göster, tamam mı çocuğu?
Tamam şaka şaka.
Alo.
Şaka.
Şaka mı yaptın?
Evet, YouTube'dasın şu an.
Ha, YouTube'da mıyım Avşar?
Evet evet Soner dedi de şey dedi. Bir de, bak, de, de bakayım dedi. Kavga ettim de dedi de ben tamam dedim. Kavga et dedi.
Ha, takipçilerine selamımı söyle, seni takip etsinler.
Arkadaşlar duydunuz. Takip edin diyor herkes. Sonra şey Hamza.
Arkadaşlar Avşar Efe'yi takip edin.
Tamam sana sen hadi görüşürüz Hamza. Duydular.
Görüşürüz Avşar.
Bay bay. Tamam inandı arkadaşlar. Evet kavga ettim diye inandı. Mükemmel, hadi gel çıkışa. Onu var ya ağzını kırayım falan dedi. Şimdi Selim arıyoruz. Selim. Selim. Selim, evet normal Selim. Evet şu an çeken yarışıyoruz zaten. Selim aç. Yok Selim açmadı arkadaşlar. Kim arıyorum arkadaşlar? Üşüdüm lan yanlışlıkla. Pardon pardon. Şimdik. Hemen Soner'e geri dönüyoruz. Soner şu an konuşacağım. Soner'e geri arıyoruz arkadaşlar. Evet. Bir saniye. Evet arkadaşlar şeyi, e, Soner'le konuştum. Şimdi Rüzgar arıyoruz arkadaşlar. Rüzgar yiyeceğim. Okulda kavga ettim ben diyeceğim. Bir tane çocuk bana çok bulaşıyor bana diyeceğim. Benim sinirim tasımı atlıyor diyeceğim. Hep bana satışıyor diyeceğim. Şimdi Rüzgar arıyoruz arkadaşlar. Rüzgar arıyoruz. Bakalım Rüzgar beni o kadar seviyor mu? Evet. Alo Rüzgar, ne yapıyorsun?
Efendim? Hiç.
Ya bir şey diyeceğim.
Öyle.
Bana bir şey, sana bir şey diyeceğim ya. Benim de okulda bir tane çocuk, bana sataşan bir tane çocuk var ya. Ona çok sinir kapıyorum.
Kim o?
Bir tane çocuk vardı.
Kim o?
Bilmiyorum ya, muhaseben de. Muhasebe.
Hangi muhasebe?
Bilmiyorum. Şimdi bir tane muhasebe sınıfında da A mı B mi C mi bilmiyorum işte. Bir tane çocuk var işte.
İsmi ne?
İsmini bilmiyorum.
E nasıl bulacağız çocuğu?
Bilmiyorum ki, uzun boylu bir tane çocuk işte.
Tamam, çocuğu nasıl bulacağız?
Bilmiyorum ki.
Sen çocuğu görünce bana söyle.
Ya şaka şaka ya. Bana kimse bulaşamaz.
Ha, tamam.
Şey ya, e, YouTube kanalımdasın şu an. Şaka videosu. O yüzden seni arayayım dedim.
Ha, tamam. Herkese selamlar.
Arkadaşlar Rüzgar'ın herkese selamı var. Rüzgar işte şaka.
Tamam tamam anladım.
Bana bana kimse bulaşamaz, haberin olsun bu arada.
Niye bulaşamaz sana kimse?
Çünkü, ben, çünkü benden bazı bazı kişiler bana korkuyor ya, o yüzden. Bazı kişiler.
Kim mesela?
Kimdi? Bir tane çocuk vardı da neydi bilmiyorum. Çünkü tanımadığım kişiler zaten. Bana bulaşamazlar çok. Bulaşırsa zaten size gelirim ben. Yanınıza okulda.
Tamam.
Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Bay bay. Arkadaşlar ben sonra arıyoruz bir saniye. Evet. Şu an devam ediyoruz. Evet. Arıyoruz işlemi arıyorum. Esra'yı arıyoruz arkadaşlar. Esra'yı alıyoruz şimdi. Çağrı yapılıyor. Hat meşgul. Yok. WhatsApp'tan mı arayayım arkadaşlar? Ben en iyisi WhatsApp'tan arayayım mı? Açmaz ki WhatsApp'tan da. Çalıyor mu? WhatsApp'ta hat meşgul diyecek yine. Aranıyor. Aranıyor. Bu WhatsApp'ta olmuyor işte. Ya ne yapıyorsun hoca sen? Ne yapıyorsun arkadaşım? Ece de yere düşüyor. Neyse. Arkadaşlar açmadı şu an. Son, son kez son arayacağım ben. Yok diyeceğim, açmadı diyeceğim. Son kez. Neyse arkadaşlar. Birazcık bekledik. Videomuzun sonuna geliyoruz arkadaşlar. Hoşçakalın. Hoşçakalın. Bay bay. Ee, arkadaşlarımı da şu an aradım. Bir tanesi falan, bir tanesi, iki tanesi açmadı. Tekrar deneyelim mi? Selim'i tekrar deneyelim arkadaşlar. Açarsa açar, açmazsa da video zaten bitecek. Şansı çıkamıyor videoya. Selim bir defa çıkmıştı. Ama bu erkek çıkamaz. Bilmiyorum. Açıyor, çıkıyor mu? Aranıyor, yok.
Yok. Yok arkadaşlar, açmadı. Videomuzun burada sona geldik. Hoşça kalın. Mutlu kalın. Bye bye. Bye bye. Eğer arkadaşlar, eğer bu videoya çok like atarsanız lise arkadaşım yine video çektim diyeceğim. Ama bu sefer ikinci bölümünü çekeceğim arkadaşlar. İkinci bölüm istiyorsanız like atın. Hoşça kalın. Bay bay.